Bildiğiniz üzere geçtiğimiz gün Şanlıurfa ve Adıyaman büyük bir felakete tekrar teslim olmuştu. Depremden etkilenen ve büyük yıkıma uğrayan şehirlerden olan Şanlıurfa ve Adıyaman sel sularından e, olağanüstü bir şekilde etkilendi. Sel felaketinin bilançosu da çok ağır olurken yaşanan afet nedeniyle on altı kişi hayatını kaybetti, dört kişi ise kayboldu. Türkiye depremin ardından bir felaketi daha yaşadı. Deprem bölgelerinden olan Şanlıurfa ve Adıyaman şiddetli sağanak yağışı sonrası sele teslim oldu. Deprem nedeniyle büyük yıkıma uğrayan iki kentte depremlerden sonra ayakta kalmayı başarabilen birçok ev ve iş yerinde büyük hasar meydana geldi. Şanlıurfa'da su basan Abide Köprülü Kavşağı ve alt geçidi sel sularına gömüldü. Yaşanan felakette Şanlıurfa'da on dört, Adıyaman'da ise iki kişi hayatını kaybetti. Bölgede temizleme ve arama kurtarma çalışmaları sürerken Şanlıurfa ve Adıyaman'da kayıp vatandaşlar hala aranıyor. Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa ve Adıyaman'da meydana gelen sel felaketi nedeniyle bölgede görev yapacak arama kurtarma ekipleri ve malzemelerin Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçaklarla bölgeye taşındığını bildirdi. Adıyaman'ın Tut ilçesinde de çalışmalar büyük bir gayretle sürüyor. İlçe merkezinden geçen derenin taşması sonucu kaybolan kişilerin bulunması için aralarında polis dalgıç, jandarma arama kurtarma, AFAD, UMKE ve itfaiye ekiplerinin bulunduğu yaklaşık beş yüz kişilik ekip çalışma yürütüyor. İş makinelerinin de destek verdiği çalışmalarda eşi ve bir buçuk yaşındaki kızı kaybolan Bedir Tekdal anlatılamayacak bir acı yaşadığını söyledi. Tekdal sevdiklerinden gelecek güzel bir haberi bekliyor.
Vallahi anlatılmayacak bir acı. Bizim şüphelendiğimiz her yer. Şurada ben şüphelendiğim bir bakın ki askeriye benden daha fazla canla başla çalışıyor. Allah onlardan razı olsun.
Bölgedeki çalışmalar için adeta seferber olunurken Mehmetçik de sahaya indi. Şanlıurfa'da selde mahsur kalanların kurtarılması için köprü kuruldu. Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa'da meydana gelen sel nedeniyle mahsur kalanların tahliyesi için yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nın Eyyubiye ilçesinde yaya geçiş köprüsü kurduğunu bildirdi. Kurulan köprüden şu ana kadar yüz on üç vatandaşın tahliyesi gerçekleştirildi. Mehmetçik bölgedeki çalışmalarda vatandaşa adeta can suyu oluyor. Sel nedeniyle Abide Kavşağı'nda su altında mahsur kalan iki belediye otobüsü yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'na ait san kurtarıcıyla çıkarıldı. O anlar kameralara an be an yansıdı. Suların tamamen çekilmesiyle ortaya çıkan görüntü yürekleri sızlattı. Selin tahrip ettiği evlerin giriş ve bodrum katında yaşayanlar ise eşyalarını kurtarmaya, evlerini temizlemeye çalışıyor. Üst üste çıkarak zarar gören araçlar ise felaketin boyutunu gözler önüne seriyor.
Sel nedeniyle Şanlıurfa'da bir tırın sulara kapıldığı görüntüler yürekleri ağza getirmişti. Görüntüleri izleyenler tırın sürücüsünün hayatta olmasını temenni ederken yirmi yaşındaki sürücü Emin Ergün için arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.